Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuza gidiyoruz. Birazdan saat 1 gibi çıkarız. Annem süpürge yapmaya başlamış. Şansıma tükürdüm ya. Şimdi işte çantamızı falan hazırlayacağız. Paralarımızı falan koyacağız. Zaman çıkart.
Değil mi?
Dur hamurun da size.
Böyle göstereceğim size. Hemen alalım.
Belki patlak Lori.
Dile kes.
Al
Evet. Çanta olarak şunu götürmeyi düşünüyorum. Şimdi içindeki aç şunu. Aç çekileyim. Şimdi maya olarak bir şeyler soracağım. Sana kaydı şimdi. İki seçeneğim var. Yani iki seçeneğim var maya olarak. Ya bu. Şöyle.
Çok soluk görünüyor. Çok yaşa.
Ya bu ya da
Ve benim unicorn'um var. Ay pardon, benim lol bebekli şeyim var.
Dila yapma. Sana çek kafanı. Bir tane de böyle lacivert mayo var. Bu böyle simli. Şu an gözükmüyor mu?
Kamera görünmüyor.
Böyle bir mayo var. Bilmiyorum, kararsızım. Bunun biraz rahatsız ediyor şuraları. Bu da gayet, yani bunu yeni aldım. Kıymak istemiyorum. Ama galiba bunu giyeceğim. Neyse, bunun üzerine ne giysem acaba? Üstüne de galiba şu elbisemi giyeceğim. Bunu tanıyorsunuzdur bence.
Şey Antep filmi.
Hayır, ne alaka ya? Şu an videolarımda.
Ha, çok güzel.
Bu elbiseyi giyeceğim mayomun üstüne. Tamam, o zaman bu ikisini giyeceğim zaten şimdi.
Şimdi benimkini Şu.
Getir Dila. Zana da
Arkadaşlar ben de yeni tane mayo sipariş etmiştim.
Daha gelmedi Zana'nınki.
Herhalde bugün gelecek. Belki onu giyerim, bilmem. O da
Zana'nınki de bu şekilde. Böyle kolları bu şekil, arkası böyle çapraz oluyor.
Dur göz. Aslında şunu giyeceğim.
Şunu belli benimkini de göstersene.
Şunu giymeyecek mi?
Onu giyeyim.
Tamam.
Lori bana bunu benimkini de
Tamam Dila dur. Bu da Zana üstüne bunu giyecek mayosunu. Bu da Dila ısrar etti. Biz onu göstereceğiz. O Dila'nın lo bebekli mayosu. Evet. Ben parayı getirmeyeceğim ya.
Ben...
Arkadaşlar size tatil vlog da geliyor.
Dit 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 dit.
Tatil vlog. Bir 10 gün sonra falan. Şöyle bir param var.
Zana Lori slime yapmıştı.
Ama bunu getirmeyeceğim.
Annem de ona kızdı.
Başka bunları çıkar şöyle. Şöyle çıkar şunları. Götürmeyeceğimiz için. Bu mayo patlak olan mı değil mi?
Hayır.
Ablam belki o patlak değilmiş, babam baktı.
Neyse bir tane, 3 tane mayo getireceğim.
Benim.
Ay mayo diyorum. Simit getireceğiz.
Simit.
Bu galiba Zana'nın. Mesela daha şaşırmadık bir de böyle.
Al bana. Bu da benim.
Gözüktüğüne bakmayın. Bu Dila'nın yine aynısı Zana'nkini. Şu an şişirmediği için öyle. Bu da benim, şu an belli olmuyor, açamıyorum. Simitler felç geçirmiş. Mezarlığına gideceğiz.
Ama ben bir tane kaç tane bir oyuncak bulmalıyım kendime.
Böyle desenleri şu şekilde. Yüzme bilmiyorum maalesef.
Durun ben gelip oyuncak bulayım kendime aslında.
Dile gerek yok. O getirdin hepsini kaybettin. Gerek yok. Bak bu yılını tek getir yeter.
Al. Ama suyun altına kayboluyor.
Evet.
Ama bu suyun altına.
Dila sen mayosunun altına giyecek. Siz de bunları giyeceksiniz. Ben bu mayo getirmeyeceğim. Bu da havlularımızı falan koyacağız.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama o yılana getirmeyen çünkü o suyun altında kalıyor.
Tamam Zana sen giyin.
O zaman arkadaşlar ben giyinip geliyorum.
Senin eşyalarını vereyim. Evet. Ben de giyineyim. Evet giyindik. Bu şekilde. Şöyle zıplayayım. Sen de zıpla.
Ben
Dur seni kaldırayım.
şöyle bir elbise giydim arkadaşlar.
Bu şekilde mayon size sürpriz olsun. Yani zaten gördünüz ama daha ayrıntılı gösteririm. Şimdi falan hazırlayacağız. Havluları dur.
Lori, Lori, Luna.
Özellikle ders çantamıza bir tane poşet koyacağım ki şeyden sonra aramayın beni. Poşet koyuyorum çünkü biz mesela mayomuz çıktıktan sonra üstümüzü tekrar giydiğimizde mayo falan ıslak şeyleri buna koyuyoruz. Poşet, çanta ıslanmaz.
Ben bana güzel mayoyu giydirin.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ben fakir prensesiyim.
Benim mayomu getirin ve bunu giydirin.
Sen giy. Tamam, düzen onun mayosunu ona giydir. Simitleri de ben şişirmeye başlasam mı?
Önce mayo. Önce mayo.
Çıkar bakalım bakayım.
Simitleri ben şişirelim, orada uğraşmayalım, direkt girelim diye. Ben şimdi başlıyorum o şişmeye.
Çıkarsın.
Aa, evet.
Arkadaşlar belki bir 9 gün ya da 10 gün falan sonra belki Bodrum tatiline gideriz. Hadi bak. Hı.
Ben onu içeyim, geliyorum. Evet, şişirdim. Bu Dilan'ınki. Aa, giremiyorum. Zana'nkiymiş. <laughs> İkisi aynı olduğu için. Çıkmıyor ya. Simitler çok küçük. Böyle desenli. Birinci Zana ikincisini sürüyor. Şimdi kendisine. Ah, ağzıma uçtu ya. Asla şişmiyor.
Ne bu yüzden indiriyor?
Şişirdim.
Ben de şişirdim.
Sana o benim.
Simitler hazır.
Bu senin.
Evet.
Al.
Başlıyorum.
3 simit. Çünkü 3 kız kardeş.
Bu da benim.
Hadi hepiniz, herkes kendi simidini Dila ver.
O benim ama.
Tamam, biliyoruz senin. Gel kafanı koy. Ay düş üstüne. Evet, oradan kaydıraktan falan da kayacağım. Tamam o zaman. Çantayı falan hazırlayalım. Havluları, güneş kremi falan koyacağız.
Ben şimdi
Arkadaşlar hazırlandık. İşte çantamızı falan hazırladık. Birazdan çıkacağız.
aman çıkınca görüşürüz.
Yol falan da çekerim. Bilmiyorum. Şimdi biraz bekliyoruz işte. Galiba saat 2 gibi gideriz şu an şu an. Bu şekil. Saat 2 gibi çıkarız. Sonra da gideriz. Neyse işte kaydıraktan falan kaymayı düşünüyorum. Güzel olacak.
Ben herhalde kaymayacağım çünkü biraz korkuyorum.
Mecbursun. Kimse sormadı.
Oley.
O zaman görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Havuzlar falan size göstereyim. Burada. Görüyorlar.
Abi tutamıyor. Ne?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ya Nuri o kayacaktan koyacağım, göster.
Arkadaşlar şimdi ben size kayacak.
Peki akı.
Evet, çekiyorum.
Bunu bir daha yapacağım.
Ben de geleyim. Hadi ben atlayacağım.
Hayır, buna baksana.
Şimdi ben atlayacağım. Ben atlayacağım. Zana ıslatma.
Çek ver senin atacağım.
Zana kurut.
Ver çekeyim ben.
Kurumadı ama hayır çekme.
Ver çekeyim.
Böyle çekeceğim. Ah, buz gibi.
Arkadaşlar normalde burada su akıyordu ama artık kapattılar. Neden bilmiyorum. Su arkadaşlar dün geldiğimizde çok sıcak.
Bu da size gelsin.
Arkadaşlar bana.
Ekranda bir şey gözüküyor mu?
Ama bakın şimdi yüzeceğim arkadaşlar.
Yes.
Korkuyorum ama.
Hadi.
Arkadaşlar birazdan bu büyüğüne gideceğim.
Sonra şu büyüye gideceğiz. Evet. Ben hemen gidip terliğimi giyeceğim.
Bir kaydırağı göstersene.
Dörtlü kaydırak. Şurada da kaydıraklar var.
Dur kamerayı bana versene. Yapacağım onu.
Hayır hayır.
Koyacağım onu.
Ben seni çekeceğim.
Hayır hadi.
Evet Zana olmaz. Şimdi arkadaşlar Zana'yı kayacak.
Hadi bir.
Gel. <laughs> Hadi gidelim. Ben gideceğim. Çünkü bu havuz bayağı soğuk.
Birazdan arkadaşlar büyüğünde görüşürüz. Tamam.
Böyle biz de hemen şurada masalar var. Orada oturuyoruz. Arkadaşlar şimdi işte bayağı zaman geçti. Biz yüzdük. Ben şu kırmızı kaydıraktan kaydım. Şu ortadakinden kaydım. Videosunu koyarım buraya. Güzeldi. Şimdi işte toparlanıyoruz falan. Birazdan gideceğiz. Bu şekil. Bu şekil. Boyumu da zaten göstermiş miydim? Göstermemiştim galiba. Bu şekil. Böyle. Keşke sen de burada olsaydın. Neyse. Bu şekil.
Buraya tavşan. Burada da Zara. Merhaba de. Düşecek. İşte Zana da kaydı. Onun videosunu çektik. Bir bilmiyorum. Bakacağım. Bu da bir kaydırağımız. Zaten kaymıştım. Size göstermiştim. Neyse o zaman. Neyse o zaman. Biz galiba toparlanıyoruz işte. Gideceğiz. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Sonra bakarız. Kapanış yaparız.